Merhaba, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü Öğretim Üyesi Serkan Çakmak. Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü olarak amacımız öğrencilerimizin bilişim teknolojileri ve temel bilgisayar kavramları yanında veri bilimi yetkinliği, yönetim bilişim sistemlerinin tasarlanması ve yönetilmesi konusunda yetkin ve donanımlı olmalarını sağlamaktır. Bu doğrultuda işletme alanına yönelik olarak e-ticaret, e-işletme, karar destek organizasyonları, yönetim organizasyonları gibi derslerin yanında bilişim sistemlerine yönelik olarak veri analitiği, veri madenciliği, büyük veri analizi, ağ tasarımı gibi derslerimiz mevcuttur. Derslerimiz sektörün talepleri ve gelişen teknolojik hamleler doğrultusunda devamlı olarak güncellenmektedir. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü olarak öğrencilerimizin veri bilimi yetkinliği yüksek, inovasyon yapma yetkinliğine sahip, analitik düşünebilen, girişimci ve yenilikçi bireyler olmalarını hedeflemekteyiz. Mezunlarımız işletme ya da bilişim alanında kendilerine özel sektör ve kamuda iş bulabilmektedirler. Ayrıca isteyen öğrencilerimiz kendi işlerini de kurabilmektedirler. Aday öğrenciler bilişim ve işletme alanındaki dersler, teknolojinin etkin kullanımı, sektöre hakim akademisyenlerimiz, öğrencinin sosyal ve kültürel olarak gelişimini düşünen kampüslerimiz ve kariyer olanakları nedeniyle İstanbul Gelişim Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü tercih edebilirler.